Evet değerli basın mensupları, kıymetli Niğdeli hemşerilerim, öncelikle sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. İlimizde toplamda bin iki yüz seksen emniyet personeli, sekiz yüz otuz bir de jandarma personeli olmak üzere iki bin yüz on bir personelle ilimizin huzuru, güvenliği için çalışıyoruz. Ben öncelikle ilimizin huzuru ve güveni için çalışan, çaba, çaba ve gayret gösteren emniyet personelimize, jandarma personelimize huzurlarınızda hemşehrilerim adına teşekkür ediyorum. Temmuz ayı bilgilendirme toplantısını yapıyoruz. Temmuz ayında meydana gelen başta terör, kaçakçılık ve organize suçlar, narkotik, göçmen kaçakçılığı, siber suçlar ve asayiş olayları olmak üzere kısaca bilgi vereceğim. Terörle mücadele kapsamında Temmuz ayı içerisinde toplam üç operasyon düzenlenmiş, iki şahıs yakalanmış, iki şahıs tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmıştır. Terörden araması olan bir şahıs da yakalanarak cezaevine teslim edilmiştir. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele kapsamında da baktığımız zaman Temmuz ayı içerisinde otuz dört operasyon düzenlenmiş, kırk iki şahıs yakalanmış, üç şahıs tutuklanmış, otuz dokuz şahıs da tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmıştır. Bu operasyonlarda iki milyon sekiz yüz beş bin gümrük kaçağı makaron, bin yetmiş dört paket kaçak sigara, yüz bir adet tarihi eser, on adet gümrük kaçağı cep telefonu, otuz beş adet ruhsatsız tabanca, yedi yüz seksen dört de fişek ele geçirilmiştir. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında öncelikle bilgilendirme kapsamında yirmi dört etkinlikte toplam dört bin dört yüz doksan altı vatandaşımıza bilgilendirme yapılmıştır. Bu kapsamda yapılan operasyonlara da baktığımızda seksen dört operasyon düzenlenmiş, doksan üç şahıs yakalanmış, on dört şahıs tutuklanmış, beş şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış, yetmiş dört şahıs tutuksuz yar-, yargılanmak üzere serbest bırakılmıştır. Bu operasyonlarda seksen yedi kilo on gram esrar, altı yüz doksan beş gram bonzai, yüz otuz altı gram metamfetamin, elli yedi adet sentetik ecza, otuz beş adet kaptagon, on üç adet ekstazi, yüz kök haşhaş, otuz iki kök Hint keneviri, on dokuz adet uyuşturucu kullanma aparatı ve üç adet hassas terazi ele geçirilmiştir.
Göçmen kaçakçılığı ile mücadele kapsamında Temmuz ayı içerisinde beş operasyon düzenlenmiş, dördü organizatör olmak üzere beş şahıs yakalanmış, bir şahıs tutuklanmış, iki şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış, iki şahıs tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmış. Yapılan operasyonlarda dört araca el konmuş. Bu süreçte otuz üç düzensiz göçmen yakalanarak geri gönderme merkezine teslim edilmiştir. Siber suçlarla mücadele kapsamında Temmuz ayı içerisinde iki operasyon düzenlenmiş, on şahıs yakalanmış, altı şahıs tutuklanmış, üç şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış, bir şahıs tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmış. Sanal devriye kapsamında bin üç yüz elli beş sosyal medya hesabı araştırılmış, yüz altmış altı farklı materyalin incelenmesi tamamlanmıştır. Asayiş olaylarına baktığımız zaman Temmuz ayında ilimize gerçekleşen toplam bin üç yüz kırk asayiş olayının bin iki yüz seksen beşi aydınlatılmış, toplam aydınlatma oranımız yüzde doksan altıdır. Sayın Bakanımızın hassasiyetle üzerine durduğu aranan şahıslara da baktığımızda ifadeye yönelik araması olup yakalanan yetmiş iki şahıs, adli para cezası olup araması olan ve yakalanan on dört şahıs, sıfır beş yıl arası cezası olup yakalanan altmış dokuz şahıs, beş on yıl arası cezası olup yakalanan on bir şahıs, on yıl ve üzeri cezası olup yakalanan bir şahıs olmak üzere toplamda Temmuz ayı içerisinde yüz altmış yedi kişi yakalanmıştır. Trafikle ilgili olaylara da baktığımız zaman Temmuz ayı içerisinde yapılan denetimlerde kırk sekiz bin altı yüz elli bir araç kontrol edilmiş. Kontrollerde on dört bin dört araca ceza işlemi uygulanmış. Eksikliği bulunan üç yüz araç ise trafikten men edilmiştir. Yaz aylarının gelmesi ve elimizde motosiklet kullanımının artması üzerine yapılan denetimlere ek olarak bin elli beş motosiklet ve motorlu bisiklet kontrol edilmiş, beş yüz on beş kask takmamak, doksan dokuz sürücü belgesiz araç kullanmak, elli yaya kaldırım ve geçitleri kullanmak olmak üzere iki yüz doksan dokuz diğer maddelerle beraber yedi yüz altmış üç araç ve sürücüsüne trafik idari cezası uygulanmış, elli altı motosiklet trafikten men edilmiştir. Açıkçası bu anlamda özellikle vatandaşlarımızı kurallara e, uymaya davet ediyoruz. Aslında Temmuz ayında değil ama yakın zamanda olduğu için ifade etmek isterim. Geçen hafta Cuma günü Bir şahıs Pertek Mahallesi'ndeki çöp bidonlarını bildiğiniz gibi motosiklet basına da yansıdı. Motosiklet kullanarak tekmeleyip devirmişti. O şahsı da arkadaşlarımız e, dün yakaladılar. Ama e, sadece aldığımız tedbirler yeterli değil. Burada vatandaşların da özellikle aldığımız tedbirlere, kurallara hassasiyetle riayet etmesi gerekiyor. Aşırı hızlı kullanmak, kask takmamak, ehliyetsiz ve aynı şekilde motosiklet kullanıma dikkat etmemiz gerekiyor. Bu anlamda tüm vatandaşlarımızı uyarmak istiyorum. Özellikle anne babaları uyarmak istiyorum. Çünkü genç yaşta çocuklarımız maalesef hem bu anlamda ehliyetsiz motosiklet kullanımı, kask takmadan motosiklet kullanımı konusunda çok ciddi anlamda genç çocuklarımız buna bulaşıyor. Ve geçen ay olmak üzere, geçen ayda da yine merkezde bir tane vatandaşımızı bu anlamda motosiklet kazasından dolayı kaybettik. İki gün önce de Kayseri yolunda yine bir vatandaşımız motosiklet kullanımından dolayı hayatını kaybetti. Bu anlamda da tüm vatandaşlarımızı uyarmak istiyorum. Diğer bir husus da özellikle bu anız, ot ve mera yangınları konusunda çok üzülerek ifade edeyim. Yani bir aylık süreç içerisinde yirmi üç adet anız yangınımız oldu. Yani burada da artık herhalde Niğde'de bilemiyorum. Ben geçen sene de göreve başladığım zaman yine bir yangınla başladık. Ama gerçekten Temmuz ayı içerisinde, Ağustos ayının ilk haftası içerisinde çok yoğun şekilde anız ve ot yangını oldu. Bunların da yüzde doksan beşi maalesef insan kaynaklı. Bu anlamda da tüm tüm vatandaşlarımızı, başta çobanlar olmak üzere uyarmak istiyorum. Bu anız yangınlarına müdahale etmek arazi şartlarından dolayı biraz zor. Gerçekten arkadaşlarımız canla başla çalışıyorlar ama takdir edersiniz ki sonuçta her yangına müdahale ettiğim zaman da devletin ciddi anlamda hem araç gereci hem de insan kaynağı harcanıyor. Bu açıdan buna da lütfen vatandaşlarımız insan kaynaklı yangınlar konusunda onları uyarmak istiyorum. Vatandaşlarımız keyfe keder bir şekilde arazide yangın çıkarmasınlar. Çünkü bazen yerleşim yerlerine yakın oluyor, ormanlık alana yakın oluyor. Kontrol edemediğimiz sonuçlarının bize çok ağır olacağı hususlar söz konusu olabilir. Bu anlamda sizin vesilenizle tüm vatandaşlarımızı bu konuda da uyarmak istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.